Bir asteroit dünya ekonomisini çökertip trilyonlar kazandırabilir mi? İşte uzay madenciliğinin karanlık ve parlak yüzü. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. NASA'nın Psyche görevi on katrilyon dolar değerindeki bu asteroidi inceliyor. İçindeki altın, platin ve nikel tüm insanlığı zengin edebilir. Asteroitler dünyadaki nadir metallerin kaynağı olabilir. Peki bu serveti kim kontrol edecek? Asteroitleri yörüngeden çıkarmak kontrolsüz çarpışmalara yol açabilir. Bir hata tüm insanlığa mal olur. bin dokuz yüz altmış yedi Uzay Antlaşması asteroitleri insanlığın ortak mirası sayıyor. Peki özel şirketler bunu delmeye çalışırsa? Elon Musk ve Jeff Bezos uzayı özelleştirmek istiyor. Sizce bu adil mi? Daha fazla içerik için abone ol ve beğenmeyi unutma. Hoşça kal.